Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'a yönelik saldırının görüntüsü ortaya çıktı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Özdağ, 15 Ocak'ta evinin önünde 5 kişi tarafından saldırıya uğramıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına saldırıya ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında 5 saldırgandan ikisi gözaltına alındı. Olayla ilişkili soruşturma sürerken saldırı anına ilişkin cep telefonuyla çekilen görüntüler ortaya çıktı. Görüntüde 5 kişinin Özdağ aracının yanındayken sopa ve silahla saldırıldığı görüldü. Özdağ ve korumasının saldırıya karşı koyması üzerine ikisinin elinde tabanca, diğerlerinde sopa bulunan saldırganların kaçtığı görüntüde yer aldı. Özdağ ve korumasının da kaçan saldırganların peşinden gittiği görüldü.